Arkadaşlar, e, malumunuz hepimizin gündemi mali protokol. Az önce e, Yeni Düzen gazetesinde mali protokolün ek bir listeleri yayınlandı. Ben de o çerçevede e, neler var bu mali protokolda, geçmiş döneme göre farklılıklar neler, onları e, paylaşmak ihtiyacı hissettim sizinle. O yüzden bu canlı yayını yapıyorum. Bu çerçevede yine e, halkımızın daha fazla bilinçlenmesi ve bilgi sahibi olması adına yayınımızı paylaşırsanız sevinirim. Ben de izninizle e, yayını çok kısa bir sürede e, hemen sayfamda paylaşıp sizlere mali protokolda nelerin olduğunu e, ayrıntılarıyla Yeni Düzen gazetesinde yayınlandı. Dediğim gibi az önce ifade ettim. E, sizinle paylaşacağım. Çünkü her döneme göre e, değişiyor bu mali protokoller. Geçen seneye göre de çok farklı. E, siz de yayını paylaşırsanız sevinirim. Daha fazla insan e, bilgi sahibi olsun. Biraz katılımı bekliyorum dediğim gibi. Bildiğiniz üzere sevgili dostlar, e, üç Mart günü e, Ankara'da mali protokol e, Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve K K T C adına Başbakan Ersan Saner tarafından imzalandı. Geçen defa imzalanan mali protokolda bildiğiniz üzere e, bütçemize verilecek olan kredilere yönelik herhangi bir koşul yoktu. E, bu krediler otomatik olarak işte bir plan proje, program çerçevesinde ama bir koşula bağlanmadan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türkiye Cumhuriyeti tarafından verilecekti. Ancak bu sefer yine eski usule dönüldü ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütçesine kredi olarak direkt bütçe açığı için verilecek olan kredi sekiz yüz milyon koşullara bağlandı ve bu koşulların biraz sonra size izah edeceğim imkansızlığıyla ve bu tarihleri gördüğünüzde bunun altına nasıl imza atıldığını düşündüğünüzde göreceksiniz ki yine olmayacak bir protokola, sözümüzü yerine getiremeyeceğimiz bir protokola Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına imza attık ve bu da demektir ki bu protokolün gereklerini yapamayacağımız için kesindir ki Türkiye Cumhuriyeti'nden bütçe açığımız için para gelmeyecektir. O yüzden öncelikle cümleme bu yorumdan başlamak istiyorum ki Artık her kesim memurundan özeline, kamusundan e, sermayesine iki elimizin arasına başımızı koyarak bir araya gelip bir kriz masası kurmamız lazım. Çünkü bize Türkiye parayı vermeyeceğini dayattığı bu koşullarla ortaya koydu. Şimdi Yeni Düzen gazetesinde çıkan dediğim gibi eylem planı çerçevesinde bu mali işbirliği protokolünde neler var? Bir, kamuda insan kaynaklarının etkin ve verimli kullanılabilmesi çalışmalarının yapılması adına yedi yetmiş dokuz sayılı kamu görevlileri yasasında gerekli değişiklikler yapılacak. Güzel. Peki deadline ne zaman? Mart iki bin yirmi bir. Gülersiniz değil. Yani Mart'ın kaçına geldik be arkadaşlar? Dördündeyiz. Protokol dün imzalandı. Beşi değil. Ve azınlık hükümetinin en önemli konu da burasıdır. Bu yasaların geçeceği bu komitelerde, alt komitelerde çoğunluğu da yok. Örneğin kamu görevlileri yasası diyor. İnsan kaynaklarının etkin kullanılması için Mart iki bin yirmi bir sonuna kadar değiştirilecek. Ama siz, size muhalefet elli defa dedi. Gelin gitmeden ne görüşeceksiniz? Bizimle teaki edin. Ne yapabiliriz, ne yapamayız beraber konuşalım dedi. Siz iki elinizden ittiğiniz muhalefeti kenara, gittiğiniz Türkiye'ye imzaladınız. E, komitede sizin bunu geçirecek oyunuz bile yok. Yani muhalefet onay vermezse bu yasaları geçiremezsiniz. Şimdi de B R T'de çıkıp diyorsunuz ki e, muhalefetin bu konuda bize yardımcı olacağını düşünüyorum. O çok akıllı zannedersiniz kendinizi. Hem bu protokolü imzalarken neye imza attığını paylaşmayacaksın, geldiğinde paylaşmayacaksın, kendi ortakların bile protokolü bilmeyecek. İşçinin, emekçinin hakkını budayan yasaların alt komitede görüşülüp yukarıya çıkması noktasında Türkiye'ye taahhüt vereceksin ve bu taahhüdü Türkiye'ye sen koşul olarak paraya dayatacaksın, koyacaksın, buraya kabul edeceksin. Ondan sonra da gelecek, e muhalefet bize alt komitede yardım etsin, onlar oy vermezse geçmez. Sen madem bunları bilirdin, muhalefetin oyu olmadan bunların geçemeyeceğini, ne görüşmedin ya da yapamayacağın yasayı niye gidip imza attın? Okumaya devam edeyim. Evet. Bir dedik, kamu görevlileri yasasında Mart iki bin yirmi bir sonuna kadar değişiklik yapılacak. İki, ne yapılacağı yazmıyor ama. İki, üst kademe yöneticileri yasasında değişiklik yapılacak Mart iki bin yirmi bire kadar. Kamu görevlileri yasasında yapılacak değişikliklere paralel kamu personel yasalarının ilgili maddeleri Temmuz iki bin yirmi bire kadar değiştirilecek. Yani biliyorsunuz kamu görevlileri yasasında yaptığı değişikliklerden örneğin kamu kurumu var, Kalkınma Bankası kendi yasası var. T A K var, kendi yasası var. TÜK var, kendi yasası var. O çerçevede de diyor Temmuz iki bin yirmi bire kadar bütün yasaları diyor kamu kurum ve kuruluşlarının Mart'ın sonuna kadar değiştireceğiniz çerçevede kamu görevlileri yasasındaki değiştireceğiniz çerçevede diyor Temmuz iki bin yirmi bire kadar değiştireceksiniz. Meclis de Haziran'da kapanır ve alt komitede de hükümetin çoğunluğu yok. Ve para almanın koşulu da buna bağlanmış. Çok açık ve net belli. O yüzden diyorum yani para gelmeyecek. Unutun Türkiye'den bu sene para gelmesini. Devam ediyor. Ee, üst kademe atamalarında diyor aranacak kriterler yükseltilecek ve günümüz ihtiyaçları ve gelişen koşullar doğrultusunda gerekli maddelerde güncelleme yapılacak. Baş üstüne. iki. Vergilendirilmeyen, eksik vergilendirilen bet ofisi ve gazinolara ilişkin vergilerin artırılmasına yönelik yasa değişikliği ve yasa tasarısı meclise sevk edilecek. Mevcut vergilendirmenin eksiklik ve aksaklıklarının tespiti Mayıs iki bin yirmi bir sonuna kadar tamamlanacak. Mevzuat değişikliği taslağı Temmuz iki bin yirmi bire kadar hazırlanacak. Değişiklik taslağının yasallaşması, şans oyunları yasası ve elektronik şans oyunları yasa tasarısının yasallaştırılması da yıl sonuna kadar yapılacak diye taahhüt ediyor. Ekim'de erken seçim kararı alarak kurulan azınlık hükümeti. Yani şimdi ben de Türkiye'nin yerinde olsam, ama Türkiye'de de kabahat var çünkü o da biliyor. E sen kendin dört üçlü hükümeti şimdi kurarken protokolü imzaladın Ekim'de seçim var diye. Sen nasıl bana taahhüt edebilin ki meclisin kapalıyken Temmuz iki bin yirmi bire kadar taslağı hazırlayacak ve yıl sonuna kadar geçireceksin diye Türkiye'deki biri sormaz ya da bizimkiler bunu yapamayacağını bilmez. Yo, bilir. Paranın gelmemesi noktasındaki kılıftır bu. Çünkü Türkiye'de de para yoktur. Gerçekler acıtır ama ben gerçekleri söylemeye devam edeceğim dostlar. Devam ediyorum. Eylem no üç. Esas film geliyor. Sendikalar yasasının güncellenerek meclise sevk edilmesi. Temmuz iki bin yirmi bir sonuna kadar mevzuat değişiklik taslağının hazırlanması, yıl sonuna kadar değişiklik taslağının yasallaştırılması diyor ve dipnot olarak belli standartlarda yıllık rapor hazırlama zorunluluğu getirilecek ki var aslında, yapıyoruz da, sendika yöneticiliği yaptığım için de biliyorum. Ee, ilgi ayın, e, ilgi ilk yılında, ilgili yılın bütün gelir gider raporlarından tutun da üye sayılarına kadar her şeyin zaten raporunu hazırlayıp sunmak zorundayız. Sunmazsak cezası var. E, protokolü imzalayanlar oradaki bürokratlar da bilmediği için sendikalar yasasını var olan bir şeyi yapacak diye taahhüt etmişler. E, diğer bir not, sendikalar mukayyidinin ihtiyaçları doğrultusunda yetkileri güncellenecektir. Bizdeki sendikalar mukayyitliğinin hukuki yetkisini e, açın sendikalar yasasını okuyun ki yetmiş birden kalmadı.
Ne kadar geniş olduğunu görürsünüz. Bu arada ben e, bu konuda değişiklik yapılmasına şahsen karşı değilim. Güncel koşullara adapte edilmesini sendikalar yasasında bir sıkıntım yok. Bunu açık söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani Ekim'de erken seçim üzerine, erken seçim yapmak üzerine kurulmuş bir hükümetin de bunu Temmuz iki bin yirmi bir sonuna kadar, pandemi dönemi en çok paraya ihtiyacı olduğumuz dönemde güya da Türkiye parayı veriyor havası yaratarak ama koşulların yapamayacağımız yasa değişikliklerine bağlanmasıyla ne kadar umutlarımızı çaldığını ifade etmek istiyorum. dört. Kamu alacaklarının tahsili usulü yasasının güncellenerek meclise sevk edilmesi. Nisan iki bin yirmi bir sonuna kadar mevzuat değişiklik taslağı hazırlanacak. Temmuz iki bin yirmi bir sonuna kadar değişiklik taslağı yasallaşacak. Bari bizim oradaki bürokratlarımız Temmuz iki bin yirmi birde olamaz. Bizim meclis anayasa gereği Haziran sonu kapanır. Temmuz iki bin yirmi bir sonu yazmayalım. Kıbrıs'a döndüğümüzde de rezil olmayalım. Kendi anayasamızı bilmeyik diye de düşünememişler. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi tabii kamuya dokundun, özel sektöre de dokunacaksın. İş yasasının toplu iş sözleşmesi, grev ve referandum yasası ile uyumlu hale getirilmesi. İş yasasında diyor ee, değişiklik taslağının hazırlanması Nisan iki bin yirmi bire kadar yapılacak. Temmuz iki bin yirmi bir sonuna kadar da değişiklik taslağı yasallaşacak diyorlar. Üçüncü, altıncı konu, evet beşi bitirdik. Altıncı konu, mevcut organize sanayi bölgeleri yasasında çağdaş ve sürdürülebilir reformlar öngören kapsamlı değişiklik yasa tasarısının hazırlanıp meclise sevk edilmesi. Mayıs iki bin yirmi bire kadar taslak hazırlanacak. Ekim iki bin yirmi bire kadar da değişiklik taslağı yasallaşacak. Ekim'de de seçimler var ve seçim yasağı varken bize seçim yasağına takılan yasaların meclisten geçirilmesine imza atıyor. Bu hükümetin bürokratların hazırladığı mali protokola, yani diyecek bir şey bulamıyorum. Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nin mülkiyetinde, yönetiminde ve denetiminde bulunan K K T C ve Güney Kıbrıs'ta bulunan tüm taşınmazların envanterinin çıkarılarak bilgisayar ortamına kaydedilmesi. Yani bunun protokola yazılması ilginç. Projenin eylem planı haline getirilmesi Eylül iki bin yirmi bir sonu. Tapu dairesinde bulunan tapu sicil, kütük ve koçanların yetmiş dört öncesinden günümüze taranması Ekim iki bin yirmi bir sonu. Çıkan sonuçların kategorize edilmesi, uygulama sonucunda kayıtlarda bulunmayan vakıf emlakın envantere işlenmesi ve yetmiş dört öncesi ve veya sonrası emlak vasfından çıkarılan vakıf emlak statüsüne iadesi için yasal işlemlerin başlatılması da Ekim iki bin yirmi bir sonuna kadar tamamlanacak diyor. Yani Türkiye ile imzalanan protokollerde kendi ülke ekonomimiz anlamında Türkiye'ye bağlı olmadan yapmamız gereken Vakıflar Dairesi'nin envanter çalışmasının bir protokolda para almaya bağlanan bir koşul olması da gerçekten ilginç. sekizinci madde öğretmenlerimizi ilgilendiriyor. A ve B öğretmen uygulamasının yürürlükten kaldırılması, Nisan iki bin yirmi bir sonuna kadar mevzuat değişiklik taslağının hazırlanması, Temmuz iki bin yirmi bir sonuna kadar değişikliğin yasallaşması ve yirmi beş seksen beş sayılı Öğretmenler Yasası'nın ilgili maddelerinde değişiklik yapılacaktır. Evet, Asaf abim bir iddiada bulunuyor. Ee, bu ülkede halk ayaklanmazsa bir Ekim'de seçim olmayacak. iki U B P kurultayı her şeye rağmen yapılmayacak. Katılırım. Yani e, bu protokol bize gösteriyor ki bunlar azınlık mazınlık erken seçim hükümeti değil. Hem özel sektör çalışanlarının iş yasasında değişiklik yaparak zaten uygulanmayan haklarını hem de sendikalı oldukları için yasadaki uygulanan haklarını budamak anlamında kamu sektörüne yönelik inanılmaz taahhütler vermişler. Kendi öngördükleri seçim süresince yetişmemesine rağmen. Üniversitelerin akademik, idari ve mali yönden etkin denetimini temin bir denetim programı hazırlanması ve buna uygun denetimlerin yapılması. Denetim kriterlerinin gözden geçirilmesi Nisan iki bin yirmi bir, denetim programı hazırlanması Haziran iki bin yirmi bir, programa uygun bir denetim faaliyetinin gerçekleştirilmesi yıl boyunca yapılacakmış. Bu da demek oluyor ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti'nin Başbakanı bu ülke üniversitelerinin akademik, idari ve mali yönden özeli kamusu ayrım yapılmadığı için denetimden yoksun, yasalara, mevzuata uymadan kendi başına buyruk hareket ettiğini Türkiye'ye e, imzasıyla tasdik etmiştir. Buradan tüm üniversite patronlarına da duyurulur. Bakın hükümet fark etti ki yasa dışı işler yaparsınız. Sizi denetlemek için Türkiye'ye taahhütte bulunuyor. Haziran iki bin yirmi bir sonuna kadar denetimlerinizi yapacak diye. Yani mevcut yasaların uygulanması noktasında gerekli işlemleri yapmayan yürütmenin ben bu işlemleri yapacağım yasal mevzuatım çerçevesinde Türkiye'ye gidip bir protokolda kendinin denetimsizliğini beyan etmesi bir Kıbrıslı Türk olarak benim onurumu zedeliyor bu arkadaş. Bu kadar ikiyüzlülük, bu kadar böyle ee, nasıl diyelim yani kendi insanını satan, kendi beceriksizliğini başka halkına yükleyen bir yapı olabilir mi? Gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Yani bir yasa değişikliği değil, başka bir şey değil. Denetimin yapılmasının bir mali protokolda yasanın uygulanmasına binaen ne işi vardır mali protokolda bunun ya?
Yani kendi kendimize kabul ediyoruz ki, o zaman ben de şunu diyorum. Sen buna imza atarak yasaları uygulayıp üniversiteleri denetlemediğini mali yönden kabul ettin. O zaman derhal istifa et. Çünkü yasaları uygulamıyorsun ve üniversitelerin kaçağına göz yumuyorsun. on. Kamulaştırma işlemlerinin kolaylaştırılmasına yönelik gerekli yasal düzenlemenin yapılması ve idari tedbirlerin alınması. Bu yönde de on beş altmış iki zorla mal iktisabı yasasında Temmuz iki bin yirmi bire kadar değişiklik yapılması, kamulaştırma işlemlerini yürütmek üzere ilgili tüm kurum ve kuruluş temsilcilerinden oluşan bir birimin Nisan iki bin yirmi bire kadar oluşturulması. Türkiye Cumhuriyeti'nden temin edilecek turizm istatistikleri yazılım sisteminin K K T C Turizm ve Çevre Bakanlığı'nın kullanımına uyarlanması, K K T C Turizm ve Çevre Bakanlığı'nca ihtiyacın belirlenmesi ve yazılımın talep edilmesi Eylül iki bin yirmi bir sonuna kadar, Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından TürkSat'ın talimatlandırılarak projelendirme çalışması yapılması Eylül iki bin yirmi bir sonuna kadar, T C Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan yazılımın kodlarının alınması ve sistem konfigürasyonunun adapte edilmesi Eylül iki bin yirmi bir sonuna kadar e, yapılacak deniliyor sevgili dostlar. Evet, e, on ikinci maddeye geliyorum. E, bu arada bakıyorum yorumda varsa okumaya çalışıyorum çünkü izninizle. Evet, devam edelim biz. E, on iki. Ek mesailerin kamu maliyesi üzerindeki yükün azaltılmasına yönelik tedbir alınması. Nisan iki bin yirmi bir sonuna kadar bir ay içindeymiş. yedi yetmiş dokuz sayılı kamu görevlileri yasasında gerekli değişiklikler yapılacak. Yine Nisan iki bin yirmi bir sonuna kadar kırk yedi iki bin on sayılı göç yasası dediğimiz yasada değişiklikler yapılacak. Artı yıl boyunca özel sektörü ilgilendiren iş yasası ve toplu iş sözleşmelerinde ilgi maddeleri değiştirilecektir diyor. Bakın, bu ülkenin Anayasa Mahkemesi dedi ki toplu sözleşme anayasal bir haktır ve siz anayasal bir hakla düzenlenmiş hususları kısıtlayıcı yasa yapamazsınız dedi. Ve ihtiyaç sandığı prim oranlarının azami oranını belirleyen yasayı anayasaya aykırı buldu. Bizim hükümetimiz ise anayasayı tanımayarak içeriğini tartışmıyorum, doğruluğunu, yanlışlığını. Hiç oraya girmeyin daha.
Sen anayasaya göre anayasal hak olan toplu iş sözleşmesini mali protokolda değiştireceğim diye taahhütte bulunuyorsun. Senin mali protokolda bunu taahhütte bulunman bir kere yasaya aykırıdır. Çünkü yasa diyor ki yeni bir toplu iş sözleşmesi imzalanıncaya kadar eskisi yürürlüktedir. Sen e, yasayla da bunu değişemezsin. Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Dolayısıyla şu anda işçi, işçi ve işveren tarafının karşılıklı ortaklığı rızası olmadan bizim bir toplu iş sözleşmesini anayasa ve yasa gereği değiştirebilmemiz mümkün değil. Anayasa Mahkemesi'nin dediğim gibi bu yönde kararı var ve bizim hükümetimiz gidiyor anayasaya aykırı olduğunu bile bile ve yapamayacağını bile bile gidiyor ve Türkiye'den para almanın koşulunu buna bağlıyor sevgili dostlar. Ee, bu da işin özeti. Maddeler bunlar. Bu maddeler her zaman yazılır. Her zaman yazılır. Ama bu sefer ilginç olanı, geçen defa dediğim gibi pandemi döneminde olmamız nedeniyle müteşekkiriz. Türkiye bize, bütçemize karşılıksız kredi olarak dolar cinsinden para verdi. Ama bu kez dedi ki Ekim iki bin yirmi birde seçim kararı alarak protokoluna bunu yazan üçlü artı üç vekilimizden dörtlü hükümetimize, düşünün, gitti bizim hükümetimiz imza attı. Nere? Kendi görev süresi bitmesi sonrasında ben bunları yapacağım diye, yasaları değiştireceğim diye mevzuat değişikliği yapma yönünde taahhütlerine gitti, imza attı. Ama bu defa şöyle bir fark var. Daha önce de imzalanıyordu, para gelmiyordu ama şu anda pandemi dönemindeyiz. Pandemi döneminde Türkiye'den dostlar alışverişte görsün diye maddelere binaen bir protokolü imzalayıp o paranın gelmemesinin mükellefiyetini bu halka anlatamazsın. Ey U B P Başkanı Ersan Saner. Bunu çok net e, söyleyeyim size. E, dolayısıyla dolayısıyla bu dönem çok açık ve net ortaya konmuştur ki bunların hiçbiri şu anda hukuki olarak yapılamaz. Bellidir. Yani ne zamanımız yeter, ne seçim yasakları yeter, ne meclisin açık olması yeter, ne de meclisi bırakın alt komiteden bu yasaları meclise sevk edecek çoğunlukları var. Ve biz gittik pandemi döneminde insanlarımız Türkiye'den kaynak beklerken o kaynağı yapamayacağımız işlerin altına imza atarak o taahhütlere bağladık. Bu da demektir ki çok açık ve net söylüyorum. Türkiye'den kaynak maynak bütçeye beklemeyin. Kendi yağımızdan kendi ciğerimizi kavuracağız. O yüzden böyle kafasına göre elli milyon buna vereyim, öğrenciyi ben öderim, buna bunu vereyimden olmaz. Kaynakları bütün çevreler bir araya gelecek, özellik kamusu.
Bilecek ki Türkiye bize para vermiyor bunu yaptığına göre. Biz de almamayı kabul ettik bunu imzaladığımıza göre. Ve diyecek ki bizim elimizdeki kaynaklarla biz gelirlerimizle giderlerimizi nasıl karşılayacak? Beraber oturacağız. Önce kamudan, önce özelden değil, önce hepimizden başlayacak. Hepimiz aynı anda fedakarlık yaparak başlayacak ki yok önce o başlayacak, yok önce bu başlayacak olmaz. Önce hepimizden başlayacak. Diğer taraftan reel sektör var, o özel sektör. Bazı sözüm ona çok Türkiye sevdalılarına öyle dört yüz milyon da beklemesinler. Kendilerine dört yüz milyon geldi diye hayal kırıklığı kurarlar. Çünkü bu dört yüz milyon denilen e, rakamın içerisinde çoğunluğu bu işin altyapı, altyapı noktasındadır. Öyle hibe mibe öyle şey yok. Yani onu açık ve net söyleyeyim. Onu protokolün ilerleyen maddeleri de yayınlandığında paylaşırız. Özetle, özetle e, sevgili dostlar, e, gerçekten çok zor bir süreç bekliyor. Elimizdekinin kıymetini bilmek lazım. Bu ülkenin baştan kapanmayı göze alamayacak bir sürece girdiğimiz Türkiye'nin imzalanan protokolden ortaya çıkmıştır. Kendi iç ekonomimizi döndürmemiz adına içeride kapanarak dışarıya açıl, yani dışarıya kontrolsüz açılmadan içeride tüm sektörlerin açık kalacağı bir ekonomik mekanizmayı kurmamız şarttır. Bunu yapmazsak ve kapalı kalmaya bu şekilde devam edip tedbirsiz yurt dışına açılırsak, ki şu anda o açılma kısmen durduruldu, olumlu bir şeydir. Ee, biz bileceğiz ki Türkiye'den bize kaynak gelmeyecek. Ne memur olarak maaşımızı alabiliriz, ne bin beş yüz T L'miz ki yani asgari ücretin bile dört bin dört yüz olduğu yerde özel sektöre bin beş yüz verilemez demeyi bile kendime hakaret, sizlere hakaret olarak sayarım. Özür dilerim. Ne bin beş yüzlerimizi alabilecek, ne esnafımız iki bini alacak, ne işveren prim desteğini alacağız. Bunları biz Türkiye'den para da almadan ama kendi iç ekonomimizi full açık tutarak ödeyebiliriz dostlar. Bakın, ödeyebiliriz. Bu kaynak bu ülkede vardır. Yeter ki, yeter ki evet birileri yirmi milyon T L yılda kar elde ederken bir milyon T L kar elde edecek. Doğrudur. Doğrudur. Kardan zarar elde etmiş olabilir. Ama on binlerce, yüz binlerce vatandaşımız da ülke ekonomimizin açık olmasıyla, açık olmasıyla kendi yağımızda kendi ciğerimizi kavurabileceğiz. Çünkü net ortaya çıktı ki Türkiye'den para mara gelmeyecek sevgili dostlar. E, çünkü bunların bu gere-, para gelmesi için gerekli olan bu hususlar yapılamaz. Bir örnek vereyim. yedi yüz elli milyon T L savunma bütçesi için bize para gönderileceği söylendi.
Ocak ayın verileri yayınlandı. otuz milyon kendimiz ödedik. Yerel gelirlerimizden. Şubat'ı ödedik. Mart'ı ödedik. Düz hesap gidelim. Mart'ın sonu gelmedi. Hiç hibe olarak Türkiye'nin bize şu anda kendi bütçemizden ödediğimiz Ocak ve Şubat ayına yönelik yüz yirmi beş milyon T L vardır. Bu yüz yirmi beş milyon T L şu anda ortada yoktur. Geçen sene taahhüt edilen ve hiçbir koşula bağlanmayan bütçemize verilmesi öngörülen kaynağın yüzde ellisi bile verilmemiştir. Ben verilen rakamlar noktasında Türkiye'ye teşekkür ederim. Onları o anlamda suçlamıyorum. Suçladığım husus ve eleştirdiğim husus şudur. Bu topluma yalan söylemeyin. Bu topluma veremeyeceğiniz rakamları veriyorum diyerekten e, bir umuda bağlamayın. Ve buradan bir politika yapmayın. İnsanların umutlarını oynamayın. Çünkü geçen sene de vereceğim dediğiniz rakamın yüzde ellisini vermediniz. Bu sefer de vermeyeceksiniz. Bunu neden söylüyorum? Eğer biz gerçek rakamları ortaya koymazsak, bize verilecek olan gerçek kaynağı zamanında ulaşamazsak, bizim ekonomi planı yapmamızın hiçbir imkanı olmaz ve ülke ekonomimiz daha kötüye gider. Bana Türkiye desin ki ben sana sıfır T L veriyorum, ben de hükümet olarak otururum, kendi önlemimi alırım. Ama sen bana bir milyar iki yüz elli milyon hibe vereceğim deyip bunun yarısını bile vermezsen o hükümet de bütün yaptığı planları, işveren desteklerini kısmak zorunda kaldığı gibi çöpe atmak zorunda kalır. O yüzden Türkiye'yle sağlıklı ilişkiler kurmak çok önemlidir. Böyle yalan dolan üzerinden yapılamayacak sözleri vererek ve protokolla alakası olmayan üniversitelerin denetlenmesini yapamıyorum, denetlemeyi yapacağım, size söz veririm, o denetlemeyi yapınca da bana para gönderin ha diye bir protokol imzalamakla bu ülke ekonomisi düzelmez. Bu siyasetle hayır etmez dostlar. E, ayrıntılar zaten ileriki günlerde e, yazılı basınımızda da çıkacaktır. Dediğim gibi ek birler Yeni Düzen gazetesinde çıktı. Oradan ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. Başka bir yayında görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.